Hepinize merhabalar. Bugün sizlerle bir burada E harfi var. E harfini bir şeye dönüştürmeye çalışacağız. Şu an hiç yapmadım. Harfleri daha önce güzel şeylere dönüştürdüm ama E harfini şu an doğaçlamayla çizgiler çizerek acaba ne yapacağız? Aklımda bir şey var. Güzel bir şey var. Acaba yapabilecek miyim? Size de göstermek amacıyla bu videoyu çekiyorum. Hadi geçelim. Evet arkadaşlar, önce burada ben büyük tahtamı çiziyorum. Siz kağıda, yazı tahtanıza, tahtanıza, defterinize, her yere çizebilirsiniz. Her yere yapabilirsiniz. Gerçekten çok eğlenceli. Hadi geçelim. İlk önce E'nin en alt çizgisine sonra aşağıya giden bir çizgi çekiyoruz gördüğünüz gibi. Sonra oradan başlayan, yani basamak gibi bir çizgi daha çekiyoruz yana doğru. Şimdi o kaldığımız yerden devam ederek yukarıya doğru bir çizgi atalım. Şimdi aynı şeyi ikinci çizgi için de yapalım ama üçüncü çizgi için yapmayalım. Evet, şimdi üçüncü çizgi için onun tam tersini yapalım. Yani yukarıya doğru bir çizgi atalım. Sonra bir çizgi de onun yanına kaldığımız yerde. Sonra onu aşağıya indiren bir tane daha çizgi. Şimdi bunu güzel bir şekilde dönüştürmek için bir şeyler daha eklemeliyiz. Eşit olanları için ikisine de böyle sağa doğru dönen iki tane çizgi çizelim ikisine de. Çizdik mi? Herkes çizdi mi? Süper. Sonra böyle bir daha minik bir U şekli gibi çiziyoruz. En sonuncuya ve ikinciye de aynısını yapıyoruz.
Şöyle göstereyim. U'yu ama tam bir U gibi değil yapıyoruz. Ve şimdi ondan sonra birinci adımda yaptığımızın aynısını yapıyoruz. İkisine de, ama birincisi hala öyle normal duruyor fark ettiyseniz. Şimdi gelelim birinciye. Birinciyi şöyle ters bir U şekli çiziyoruz. Ama hiç çizgisiz, sadece bir U çizelim. Sonradan bir çizgi çizip onu alt kısımla birleştirelim. Şimdi yapacağımız şey böyle biraz kaleye benzedi sizce? Benim aklımdaki fikir de biraz kaleye benziyor. Şu an hemen devam edelim. Burada aşağıdaki bu kısmı buradan ufacıcık bir çizgi ama çok minnacık olsun çizgi. Hani inanılmaz küçük olsun. Sonra o çizgiye minik ters yan bir U gibi bir şekilde buraya birleştiriyoruz. Şimdi en üstle biraz oynama vakti. Bu U'yu buradan böyle bir kaleye bir mum gibi bir şekle dönüştürüyoruz. Bundan sonra da silgimizi alalım. Benim tatlı silgim. Bu silgiyle yandaki bu kısmı Öyle silelim. Ben kolay olsun diye yaptım onu. Şimdi bundan sonra dümdüz bunu silmediğimiz bu çizgiyle birleştiriyoruz. Şimdi bunu en üstte bu çizgiyi biraz daha, burada oluşan çizgiyi biraz daha aşağıya getirerek buraya değdiriyoruz. Ortaya mumumuz çıktı arkadaşlar. Siz de böyle bir E harfinden bir mum yapabilirsiniz. Ben sadece gösterdim böyle nasıl kolay, nasıl güzel yaparsınız diye. Böyle videoların devamı için like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Zaten resim kanalı böyle videolar devam edecek. Ama harf videoların devamı için like atın. Görüşürüz. Bye bye.